Arkadaşlar Aydın'a bir iddia vermiştim. bir lira verecektim.
Vermedi.
bir lirasını vermiyorum. Arkadaşlar kaçın. bir lirasını vermiyorum Aydın'a. Arkadaşlar kaçıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar Aydın'a bir lira borçluyum. Ama vermiyorum. Çünkü canım istiyor. Arkadaşlar kaçın. Aydın'dan kaçıyorum arkadaşlar. Geliyor.
Bak ben senin ananı göster.
Kaç lan.
Hayır. Şuraya çık gel gel. Gel.
Hayır hayır hayır.
O zaman beni takip et.
Biliyorum şu an.
Hızlı ol, geliyorlar.
Buraya. Kaç.
Ver telefonu bana.
Kaç.